Cihaz almanın ve satmanın kolayı EasyCep, Tatava'yı sunar.
Ve getirle getir bir konuda Buckingham Sarayı Prens Harry'nin önümüzdeki ay babasının taç giyme törenine katılacağını ancak Harry'nin eşi Meghan ve iki çocuğunun törene katılmayacağını duyurdu.
Şimdi kralımızın taç giyme coronation'ı altı Mayıs'ta.
Şimdi Buckingham magazin şefi.
Gene oturup seyredeceğiz. <laughs> Hep beraber bütün dünya seyredecek. En son bin dokuz yüz elli üçte Elizabeth'te izlenmişti. O zaman televizyonda <coughs> rekor kırılmıştı. Bu sefer bakalım kırılır mı? Sonra ikinci rekor Diana ile şeyin işte bunun evliliğiydi. Westminster Abbey'deki şey düğün töreni. Ee, şimdi de taç giyme törenini izletecekler bize. Tabii şeyin en, en geleneksel, dünyanın en geleneksel taç giyme töreni bu. En geleneksel kraliyet ailesi. E tabii Harry babası sonuçta gelecek. Meghan'a sen gelme ulan demişler. Sen gelme ulan ayı demişler yani. Sen hak etmiş o da. Ne oldu? Onda bütün şey bitti. Hani Netflix'e dizi yapıyordu, bir şey yapıyordu. Dedik kardeşim biz dedik.
Orada evet zaten işte orada bir P R şeyi oldu.
Dedik dedik öyle şey olur mu ya?
Kitaplar çıktı, bir şeyler çıktı.
O, o da ta- satmadı. İngiliz basını çok dövdü bunları.
Abi bir pound sepetinde duruyordu kitap.
Ya, ya olur mu öyle şey abi? Kolay mı ya? Kraliyet, kraliyetle uğraşmak kolay bir şey mi ya?
Tabii.
Öyle ben şeyim geldim Amerika'dan, dağdan geldim, bağdakini kovacağım olur mu ya?
Abi İngiltere'de hakikaten.
Biz ama o zamanlar söyledik Irmak.
Sen bir... Tabii bunlar hepsi konuşuldu.
Bunların hepsini söyledik biz yani.
<laughs>
Açın seyredin. Amerikalı gelinler olmaz bize.
Biraz da çok kör göze parmakmış abi. Hakikaten şimdi düşünüyorum ya. Britanya'da kitap bastırıyorsun abi. Kraliyeti geçiren.
İşte bana böyle yaptılar. Bana böyle yaptıların hayat, ya bana böyle yaptıların hayatta bir karşılığı var mı abi?
<laughs> Ne yapıyorsun kardeşim derler adam.
Bana böyle yani. Baba saraya gitmişsin ya. Yani dünya tarihinin en eski kraliyetinin sarayına gitmişsin gelin olarak. Hani orada tabii sen işte yemeği de ayı gibi yiyemezsin yani. Onun belli bir kuralı var yani. Ona göre yiyeceksin. Ona istediğin şeyi giyemezsin tabii yani. Prensesken iyi, indirirken güzel. Korumalar var, paralar geliyor. Aa filan ama işte onu aa yok ya.
Örf adetlere, geleneklere gelince
Olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey? Bu kızdan olmaz. Bu arada getir demişken, bu getir bir konuydu.
o kendini tam kapatamadı.
Getir demişken, getirden bir de ben hediye vereyim. Getir yemekten vereyim. beş kişiye beş yüz liralık yemek çeki vereyim. Getirden, getir yemekten beş yüz, beş kişiye beş yüz liralık yemek çeki vereyim. Neye istinaden vereyim? Vole Plus yüz elli bini geçti sayenizde. Onu iki yüze çıkartalım reis. O arada yeni abone olanlar arasından yapılacak kurayla beş kişiye beş yüz liralık yemek çeki vereyim. Ee, onu da buradan özellikle belirteyim.
Evet, güzel uygulama.
Ee, öyle bir şey yapalım.
Sana da getirede teşekkür ederim.
Tabii.
Arda Turan e, zaten zaman zaman birçok mecrada e, teknik direktörlüğe kafa yorduğunu, bir şey yapmak istediğini söylemişti. Ve Eyüpspor'un teknik direktörü oldu. İlk maçına da çıktı. Göztepe deplasman bir sıfır yenildiler. E, hayırlı olsun, ne diyorsun?
Ben kendisine burada daha önce de konuk ettik fikren. Ee, çok iyi bir teknik direktör olacağını düşündüğümü söylemiştim. Futbola bak.
Abi acayip bir besin alanı var.
Yani futbol futbola bakış açısına çok güvendiğimi söylemiştim.
Çalıştığı adamlar.
Ya senin Eyüpspor'da falan ne işin var diyesim geldi yani. Çünkü yani gene eş dost akraba, kanka bizim abimiz falan işine girmemelisin yani. Madem sen öyle eş dost akraba bizim abimize git Atletico Madrid'de yardımcı hoca olunca yani. Bence gene kolay yola seçtiğini düşünüyorum. Hayırlısı olsun. Arda'nın başarılı bir teknik, çok başarılı bir teknik direktör olacağını düşünüyorum. Başarılı değil, çok başarılı bir teknik direktör olacağını düşünüyorum. Futbola dair fikirlerine çok katılıyorum. Ama ee, ben olsam bizim Murat abinin kulübü, bilmem kimin şeysini falan demezdim yani.
Bence de biraz daha
Ben ölsem daha biraz daha başka, daha rekabetten başlardım yani.
evet, donanım ve potansiyeli olarak bence de e, ya böyle bir konfor alanına ihtiyacı varmış gibi gelmiyor. Yani bu biraz konfor alanı.
Bravo. Bravo. Konfor alanı doğru kelime.
Ee, yani
Evet. Biraz daha konfor alanı dışına çıkmalıydı yani.
ya bir tık daha bir meydan okuyarak bu işi bence kafa yorsa daha güzel olur.
Tabii. Yani git mesela Atletico Madrid'de teknik direktör ol.
Ya başarılı olur tabii umarım.
Yardımcı ol. Bilmem bir şeyler yap. Neyse. Hayırlısı olsun iki, iki, her iki tarafa da.
Aynen. Ama e, işi de zor bu arada orada şeyde karışık yani. Hani şimdi kötü bir seriyle bambaşka bir yere de gidebilir galiba Eyüp.
Yani orada or, ya Eyüp belli ki playoff'a kalacak. Orada tabii şimdi bu sene playoff yedinci de giriyor. Üçüncü doğrudan finale çıkıyor. Yani orada artık biraz hedef. Sakarya iyi gittiği için e, ikinciliktense çünkü Sakarya ile şeyin arasında Rize de var. Eyüp'ün arasında Rize de var. Yani orada üçüncülüğü hedefliyordur şu anda. İkinci olmaları da mümkün tabii ama e, orada hani ilk yedide kalacakları belli. Ancak üçüncü mü olacaksın, dördüncü mü olacaksın? Dördüncü olursan bir eleme oynuyorsun çünkü. E, ama üçüncü olursan doğrudan finale çıkıyorsun. Öyle bir durum var bu sene.
Hı hı.
Orada herhalde hedeflediği yer olursa ikincilik, olamazsa üçüncülüktür diye düşünüyorum. Ama oradaki rakipleri de Rize ve Sakarya. Hatta alttan sıkıştıran da var. Manisa mı var? Yok, Manisa değil. Kim var?
Bakalım.
Er, şey,
Sakarya, Sakarya direkt alttan sıkıştırıyor.
üst, ikinci kim? İkinci Rize. Sakarya da var abi. Sakarya da iyi geliyor.
Sakarya'dan altı.
Sakarya bir de bu maçı eksik galiba.
Evet.
Bir maçı eksik.
Yok, Sakarya'nın fazla.
Aynı mı? Tamamladı mı? Tamam.
Samsun, Rize, Pendik otuz birde kalmış.
Pendik, Pendik. Özür dilerim. Bir de Pendik var. Pendik'i unuttum evet. Pendik Spor var. Ee, Bodrum Spor var ilk yedide.
Ondan sonra bakalım ikinci lig playoff'unda ne olacak ama az kaldı. dört beş maç kaldı galiba.
Ee, şu an on sekiz otuz altı tabii dört. Bazılarının dört, bazılarının beş maçı var.
Evet. Öyle şeyler var.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Ve Premier Lig'e geçelim.
Ee, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun herhalde.
Tabii tabii. Biz haftalardır geçmiş olsun diyoruz.
Aynen.
City ya yetmiyor, gücün yetmiyor abi. City'ye gücün yetmez. City seni bir daha yener. Sen de strese girdin, genç takımsın. İyi bir sezon geçirdin ama buraya kadarmış derler adama.
Tabii.
Buraya kadarmış diyecekler. Ee, West Ham'da tabii şey oldu bir daha. Yani böyle
Abi iki maç üst üste iki sıfırdan verdiler. Bence bu büyük psikolojik kırılım yani. Bundan sonrası City şu anda dört puan fark yapsa ben şaşırmayacağım bak.
Mustafa Demirtaş'la da konuştuk. Çocukların yüzü düştü falan yani.
Evet.
İki tane kaşar lazım böyle yerler, böyle zamanlarda.
Aynen.
İki tane böyle takımı topla Volkan lazım.
Evet abi.
Takımı topla Volkan eksikliği var şeyde. Ee,
Biraz bence Jorginho'yu da ondan tutundular da transfer hamlesi ama o, o da değil.
Jorginho'dan falan ne olur abi. Yani mesela Giroud, Giroud gibi bir karakteri olsaydı, Lacazette geçen seneki Lacazette gibi. Beyler tamam bir şey olmaz sakin olun falan diyecek. Böyle bir baba olsa, bir otuz beş yaşında stoper olsa falan bu şampiyonluk görmüş olacak ama. Yani şampiyonluk görmüş oyuncular olacak.
Evet.
Onların faydası olurdu.
Ya bu biraz şey gibi orada e, Beşiktaş'ın e, bir puanla e, iki, iki sezon önceydi değil mi Galatasaray'ın şampiyon oldu averajla.
Hmm. Beşiktaş şampiyon oldu.
Aynen.
Hmm.
Beşiktaş'ın şampiyon oldu. Orada son maçtı galiba, şampiyonluk gidiyor diye yedek kulübesinde birileri ağlamıştı. Ee, Beşiktaş'ta hatırlarsın. Aha demişti herkes böyle, daha ortada fol yok, yumurta yok.
Evet. Karagümrük maçında kavga çıktı.
Abi Liverpool'da maçında Zinchenko saçma sapan bir gözleri doldu falan kenara gelince.
Evet.
Hani bunlar da biraz takımın ruh halini, psikolojisini çok net belli ediyor.
Yo bir de mesela yok şöyle
Arkadan gelen de zaten makina.
kavga çıkartacaksın. Şimdi aynı gün, daha doğrusu aynı hafta Galatasaray kazandı. Beşiktaş Karagümrük'e içeride yenildi. Ve kavga çıktı.
Hmm, stat.
Kavga çıktı. Yani Karagümrüklü futbolculara saldırdılar. Maçlar seyircisiz de hatırlayın. Ya bir gün sonra ya aynı gün akşam Fener Sivas'a yenildi. Herkes kuzu gibi soyunma odasına gitti. Yani o gün Fener şampiyonluğu kaybetti. Kazansa şampiyondu Fenerbahçe o gün.
Tabii.
O gün Fenerbahçe kazansaydı şampiyon olmuştu.
İşte Emre'nin karnesi de o on maçlık periyottaki tek hanesi.
Ben de diyorum ya bizi de mesela orada aradaki fark odur.
Eksi.
Kavga çıkaracaksın abi. Yani birisi şampiyonluk gitti diye kavga çıkartıyor. Biri şampiyonluk gitti ya filan deyip içeri girip ağlıyor filan. Ee, Arsenal'de onu yapacak şey yok. Ee, karakterli oyuncu sayısı.
Karakter. Profili yok.
Çünkü çocuklar bir görmemişler şampiyonluk. Yani bilmiyorlar.
Aynen.
Buraya bir tane bilen adam lazım.
Gabriel Jesus biliyor ama öyle değil yani. Bir tane kaşar lazım böyle.
Abi işte başında o bahsettiğin kaşar deneyimli her neyse olmadığı zaman da şey gibi bu. Ee, araba aynalarında yazar ya, arkadan gelen aslında olduğundan daha büyük gözükür.
Yakındır tabii.
Öyle görürsün arkadan gelen her zaman. Tır geliyor diye görürsün. Aslında motosiklet geliyor belki de.
Tabii.
Şu an City öyle bir vites taktı ki hepimiz biliyoruz ki içeride geçmiş olsun yani üç sıfır orası.
Tabii canım. Tabii canım.
Yani ee, yine de daha var diyeceğim ama yani ne olursa olsun Chelsea ile oynayacak.
Ya
Newcastle'a gidecek.
ya City'nin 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 ancak şeyi olur.
City'ye gidecek.
Yani işte Bayern'i eledikten sonra Real Madrid'le eşleşmelerinin çok sert geçmesi lazım ki ligi biraz sallasınlar.
Evet. Büyük yıpranması lazım.
Yoksa olmaz yani. Bayern Münih'ten mesela yıpranmasını bekliyorsun. Hiç yıpranmadan üç sıfır yaptılar.
Evet. O, aynen. O da biraz da biraz kura şansı da oldu.
Şansı, o da Arsenal'in şanssızlığı işte.
Aynen. Ee, benzer bir haberi geçtiğimiz haftalarda da zannedersem aslında işlemiştik. Zaman zaman böyle bazı özel ayakkabıların, özel serilerin, özel üretimlerin saçma paralara, inanılmaz paralara koleksiyonerlik böyle bir şey.
Ya bu koleksiyonerlik işte böyle oldukça böyle olacak.
Zaten benim de sana sorum olacak. Şimdi Michael Jordan doksan sekiz N B A finalinde giydiği ayakkabılar açık artırmada iki nokta iki milyon dolara e, alıcı buldu. E, tabii hem Jordan ürünlerini ya da işte biraz daha koleksiyoner kafası olanlar aslında oradaki meblağların hiçbir zaman sınırının olmadığını, sadece almak, sahip olmak isteyen kişinin buna ne kadar ayırmak istediğiyle sınırlanan bir şey olduğunu biliyoruz ama benim, sen mesela neye ne kadar verirsin abi? Ben onu merak ediyorum. Hiç
Güzel soru. Abi ben hiç koleksiyoner değilim yani şu parça bende olsun. Ben mesela bu açık arttırma işlerini, ee, bu antika, bu antika işlerini falan çok ee, bu antika işlerini falan çok anlayan biri değilim ben.
biraz ama sanat ürünleri toparlıyorsun galiba.
Yani o işlere böyle çok ne derler ee, sarmış biri değilim ama bu müzayede kültürü birazcık kumarla da alakalı yani. Rekabet, kumar. Hani yükselttim, ben verdim, sen verdin falan.
Hmm. Birisinin elinde patlamış da olabilir mi diyorsun yani?
Onu da onu da tatmin eden şey.
<laughs>
Ha ben neye para veririm? Vallahi bir şey vermem ya. Yani öyle biri değilim ben.
Ben de ürüne değil mesela deneyim olsa deneyim için olabilir.
Mesela deneyime veririm. Ama bazı insan koleksiyoner. Yani mesela Altan Tanrıkulu'nun maç bileti koleksiyonu var.
Hmm.
Güzel bir şey yani. O mesela iyi, o mesela iyi bir bilete para verebilir.
Zamanında ben de yapıyordum.
Ben mesela hiçbir şeyi biriktirip böyle bir, bir şeye sarmış değil. Yani pul koleksiyonum yok. Ne bileyim. Başka bir kole yani herhangi bir şey biriktirmiş birisi değilim ben.
Abi kola şişesi koleksiyonerliği var mesela, benim arkadaşım yapıyor. Kola kapağı.
Evet. Gazoz kapağı koleksiyonculuğu.
Aynen.
Benim yok mesela. O yüzden ben öyle bir şeye para vermem ama deneyime veririm. Mesela uzaya gitmeye büyük para verirdim. Büyük para verirdim.
Aynen öyle bir şeye bence de daha değerli gibi geliyor.
Büyük para verirdim evet. Büyük para verirdim. Yani mesela Dünya Kupası finalinde Arjantin soyunma odasında olmaya büyük büyük para büyük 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 para verirdim.
Ya ne bileyim, bir maçlık işte Ronaldo'nun yerine geçeceksin mesela, atıyorum, bir deneyim yani.
Mesela bunlara veririm ama hani Jordan'ın giydiği şey. Koleksiyoner zihniyet, zihnim olmadığı için benim.
Evet.
Ben vermem ama verene de hayırlı olsun.
Cihaz almanın ve satmanın kolayı EasyCep, Tatava'yı sundu.